Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an size Blueberry 50 cc'yi tanıtacağız. Tanıtmaya çalışacağız. Alalı yaklaşık 2 hafta kadar oldu mu Hamza?
Aynen 2 hafta oldu. 2 hafta içerisinde nelerle karşılaştık? Neler yapmamız gerekiyor veya
Şu an kilometremiz kaç Hamza?
şu an kilometremiz 309 herhalde.
Hemen bakalım, beraber bakalım Hamza. 309 kilometrede. Bu kilometreye kadar yaşadığımız şeyleri anlatalım.
Aynen öyle. 309 kilometrede fren şey bu neydi?
Kilometre teli.
Kilometre teli direkt arızalandı.
Bu 200 kilometrede koptu bende.
Aynen.
Yani şimdi öyle bir şey ki
Şans mı artık ya da
yani bu şu yani aslında bu orijinali, sözde orijinali. Bunun ben servise gittim. Bu servise girmedi. Garanti kapsamına girmedi. Heh, aynen Hamza. Bunu biz değiştirdik. Normalde bunun içi değişiliyor. Bu arada bunun iki tarafı da kare olması lazım arkadaşlar, uyum sağlayabilmesi için. Yani bu ucu bir de diğer ucunun da kare olması lazım ki bu motorda uyum sağlasın. Şimdi size şöyle bir tavsiyede bulunacağım ben.
yani
Bu koptuğu zaman bunu dişiyle birlikte değiştirin. Çünkü dişi yani kısa olmasın, uzun olsun.
aynen.
Çünkü bu zaten bunu tutuyor. Kısa olduğu zaman olmuyor. Ondan sonra sipariş vermek lazım diyorlar.
Ya bir de saçmalık olarak bakıldığı zaman da yani bu sonuçta garantiye girebilecek bir ürün olduğu halde bunu garantiden değiştirmiyorlar.
Ya işte ben pek polemiğe girmedim.
Yani bu motorların hepsinde bu var. %95'i hiçbir şeyi değiştirmiyorlar. Ya anca bir motor kilitlenecek ya anca onu değiştirecekler yani.
Ya hı hı.
Benim mesela önceden bunun öncesinde 50 Revival Mondial'im vardı mesela.
Hı hı.
Kayışı koptu 200 kilometrede, 300 kilometrede.
Hı hı.
Koptuğu halde bile diyor kullanıcı hatası diyor. Yani düşünsene bir trigger kayışı gibi bir şey yani.
Ya şimdi bazı şeyler olabilir mesela, tam emin değiliz.
Motor çeken bir şey.
Hani bazıları girer, bazıları garanti kapsamına girmez. Mesela bu tel koptuğunu belirtileri nedir arkadaşlar? Yani kilometre teli olduğu için şu ilerlemiyor mesela. Bu ilerlemediği için şu ibre de çalışmıyor. Teker döndükçe bu çalışıyor. Teker döndükçe şunu döndürüyor. Bu dönen bir şey arkadaşlar. Bunu çevirsen Hamza eline bir. Çevir, o dönüyor.
Hadi ya.
Aha, bu dönüyor normalde.
Harbi mi?
Aha, teker bunu döndürüyor. Diğer ucu da işte diğer ucu da bunu döndürüyor.
Oo bayağı da zor.
Böyle bir şey bu. Neyse bunu geçelim.
Hmm.
Onu atalım. Ondan sonra şu bagajı açar mısın? Bagaj hacmine bakalım Hamza. Şimdi bu 5,5 litre alıyor. Bununla ben ne kadar gidiyorum? Yani hep 100 kilometreden sonra hep yakıt aldım ben gerçi. Tam olarak bilmiyorum yani.
Ama bir de mesela 50 kilometre hızı geçtikleri zaman da motor sürücüleri genelde çabuk içiyor yani.
Daha çok yakıyor değil mi?
Ama 50'den aşağı 50 kilometre sürdüğün zaman da kesinlikle mesela yani istediğin İstanbul'u gez bitmiyor ya.
Daha çok yakıyor. Ama
Yakıt öyle bir şey var bunların da.
sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu 22 TL'ye falan dolduruyorum. 5,5 litreyi. Şu an için. Ondan sonra ben Kadıköy'e gidip geliyorum, Fikirtepe'ye. Ondan sonra Kartal'a gidip geliyorum. Depo yarımı biraz aşağıya düşmüş gibi oluyor. Hani bence iyi aslında ya.
Yani mesela bende Mondial Revival vardı 50.
Yani hı
Deposunu 37 liraya doldurmuştum.
hı hı.
Onun motor hacmi tanker hacmi
İçinden çıkan parçalar. Aç Hamza onları da.
Küba'ya göre mesela 1 litre 1,5 litre daha fazla.
Hı.
O yüzden daha çok yakıt kapasitesi var.
Hem bu arada şeyi söylemedik.
Bir de
Hamza Mondial Revival 50 kullanıcısı. Ben Mondial Tab 50 kullanıcısıyım.
önceden tabii onu sattı. Şu an yeni motorları aldık.
Aynen. Sattık. Şu an hani o konuda yani motorların eksi yönlerini artı yönlerini biliyoruz diğer motorların. Ona göre bunu karşılaştırmaya çalışacağız şu an.
Aynen.
Neler çıktı içinden? Bir tane tornavida yeter. Yıldız. Yıldız uç düz uç. Alden anahtarı. Alden anahtarı. Anahtar.
Yıldız tornavida.
Ondan sonra
Bunlar yani bunlar abartılacak bir şeyler değil.
tamam, koy onları.
Ama bu ben önceki Revival'de mesela bunların hiçbiri yoktu. Yani bu Küba'nın artık kalite farkı olması gerek. Ya da artık bayiler direkt zulasına mı atıyor bilmiyoruz ama yani Mondial'de yoktu yani.
Tamam.
Bir de o kadar da para veriyoruz.
Yani bence hepsinde vardır biliyor musun?
Şurada 3-5 liralık bir şey.
Bence hepsinde vardır amına koyayım.
Tabii fabrikadan geliyor ama
Benim senin önceki motorda çıktı mı? Revival'de. Bende de çıkmadı.
yok, çıkmadı. İşte Mondial koymuyor o zaman. Mondial'in kalitesi o zaman.
Çıkmadı kardeşim. Bende de çıkmadı amına koyayım.
Bir de bakıldığı zaman da Mondial'in iç kapasitesi Küba'ya göre biraz daha büyük.
Ya ben kapasite şuna göre anlarım. Kask sığıyor mu buna kask?
Evet.
Yok.
Şu an buna mı? Ama kaskın büyüklüğü yok, sığmıyordu.
Dur, kask sığıyor mu senin motora? Revival'e sığıyor muydu? Sığmıyordu. Buna sığıyor mu? Buna da sığmıyor ben kullanıcı olarak. Mondial Tab 50'ye sığıyordu ama bak. Onun öyle bir güzelliği vardı. Ya buna sığmıyor genel olarak. Kapatalım Hamza bunu.
Ama şimdi bir de şeylere göre mesela Tab 50 ile Mondial 50 Revival'e mesela göre bakıldığı zaman da tanker seviyesi, tanker büyüklüğü bunda daha şey, onlarda daha büyük.
Hı. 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 Küçük mü?
Bu daha küçük.
Bunda daha küçük anladım.
Ama 1 litre 1,5 litre oyunu abartılacak bir rakamlar değil yani.
Ya sonuçta bunlar şehir içi motorları.
En baba alırsın bir tane 1 litrelik şey benzin şuraya bir kutuyla koyarsın yani. O abartılacak bir şey değil. Yolda kaldım zaten.
Ya 100 kilometreden önce bitmez zaten.
Ya bir küçücük 1 litre bile seni uzun yollar götürüyor yani.
Ya en kötü 100 kilometreden önce bitmez. Hızlı kullanıldığı halde 130 gidiyor diyorlar.
Tabii ki de. Aynen öyle. He, bakalım mesela diğer 50 cc'lik motorlara göre ne farkı var bu tasarımıyla, Küba'yla.
Aynen bahsetsen. Revival'e göre bir bahset bakalım.
Ha, Mondial ile Kuba arasındaki farkları anlatayım size.
Revival'e göre. Heh.
Aynen öyle. Ya bunun ayna tasarımı daha büyük. Ondan sonra fren sistemleri daha böyle bastı mı bir anda duruyor mesela.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani gevşeme yapmıyor. İlerleyen zamanlarda gevşeme yapmıyor. Ondan sonra bakıldığı zaman da şu motorumuzu çalıştıralım bir.
Hı hı. Hı hı.
Motorumuzu çalıştıralım. Işık sistemlerine bakalım. Mondial'de mesela LED döşeme yok.
Hı.
Direkt ışık var. Ama Kuba o kadar güzel tasarım yapmış ki istediği güzel, yani dışarıdan bir bakıldığı zaman da çok tatlı bir görünüm sergilemiş burada.
Hı hı.
Çok güzel bir tasarım ve işçilik yapmışlar.
Şu an uzunu kapat bakalım. Yanıyor mu uzun ya da?
Şu an kısa, uzun, kısa.
Hı, tamam. Anladım.
Yani çok hoş bir tasarım yapılmış burada. Çok güzel bir işçilik konuşturmuşlar. Ve ayaklık kısmına gelelim. Mondial'de şu kapatalım şeyi. Mondial'de ayaklık yok.
Yani sadece şuraya basma şeyim var. Benim 50 kullanıcısı olduğum için, 50 Revival kullanıcısı olduğum için ben arkaya bir kişi attığım zaman da direkt buradan kırma yapıyordu.
Onu bilmiyordum biliyor musun? Hmm.
Yani şurada bir bağlantısı var.
Hmm.
Bir de o kadar şey ki yani çok hassas bir nazik bir şey. Bu da öyledir belki ama en azından buna bir şey yapmışlar. Ve bu da direkt eğilip kırılacak bir şey değil yani.
Hmm.
Buna bir anda 100 kilo bile bassa bu şaseye bağlı bir şey yani.
Hı hı. Gösterelim.
Kolay kolay bir şey olmaz. O yüzden bunun bu şeyleri çok hoş olmuş şu tasarımı.
Hı. Hazır aşağı inmişken ben bir şey söylemek istiyorum Hamza. Şu bunun sevmediğim yönlerinden bir tanesi şurası. Gidiyorum ya burada yani direkt kablolarla, direkt çamur ne varsa direkt kablolarla ilişki kuruyor burada.
Aynen. Onun öyle bir sıkıntısı var.
Yani bu ya şimdi ben onu yarın öbür gün yıkadığım zaman ne olacak biliyor musun?
Yani yağmurlu.
Bu oksitlenme yapacak. Ondan sonra çalışmayacak.
Bak 50 Revival'de o vardı Muammer kardeşim. O 50 Revival'de ne vardı? Oksitlenme yapmıştı. Kaç kere tamirciye götürüp ona o kadar zor ayar yaptırmıştım ki.
Hmm. Onun altı kapalı mıydı, açık mıydı?
Onun da altı, hatta onun biraz kapalıydı düşün yani.
Aynı bu şekilde mi?
Kapalı olduğu halde yani o kadar oksitlenme yapmıştı.
Hmm.
Burada mesela daha çok olur yani. Şu an yaza giriyoruz, yazdayız ama.
Bunun şu önünü göstereyim. Önünde keşke bir şarj girişi yeri olsaydı. En azından yeri olsaydı biz takardık yani. Şimdi bir de ona yer açmaya uğraşacağız falan. Çünkü şarj olmadan olmuyor ya. Hani yarın öbür gün bir aksiyon kamerası falan deseniz şarj lazım olacak.
Ve bunların bakım olayına mı geçelim şimdi?
Bahsedelim Hamza.
Bakım olayında 50 cc'lik motorların genelde bakımları ilk 500 kilometrede yapılıyor.
Hı hı.
500 kilometreyi doldurduktan sonra 1,5 bine çıkıyor.
Hı hı.
Ama o tabii sizin elinizde de olabilir. Erken de yaptırabilirsiniz.
Ben erken yaptırma taraftarıyım biliyor musun?
Geç yaptırmayın.
500 diyorsalar ben 400'de yaptırırım.
Çünkü fabrikanın koyduğu yağ içerisinde oluyor bunların.
Hı hı.
O yüzden 500 kilometre. İlk 500'de değişeceksiniz. Ondan sonra 1,5 binde ya da 1000'de, anladın mı?
Hı hı.
Ondan sonra ikişer binde bir değiştireceksiniz. Yani 2 olduktan sonra artık 2000'de 1, 2000'de 1 diye değiştireceksiniz. Ama ne olur ilerleyen zamanda hani 2000'de değiştirmediniz mi? Motor artık uğultulu sesler çıkarmaya başlar. Hani yağ kaynamadığından dolayı, birbirine sürtmediğinden dolayı sesi kabalaşır.
Hmm.
Mesela hava filtresi. Hava filtresini 1000 kilometreden sonra değiştirin.
Binden sonra mı?
Aynen 1000 kilometreden sonra değiştirin.
Bir de ben şeyi çok merak ediyorum. Bu kayışı değiştirdikten sonra da hızlanıyor diyorlar ya.
Temizletin.
O bir kayış markası vardı.
Ya kayışı da 3-4 binden Daikon var.
Neydi adı? Sana söyledim ya ben.
Daikon muydu?
Neydi ya? D ile başlayan bir kayış markası vardı. D'ydi değil mi? Hani sana onu alınca hızlanıyor, fark ediyor falan diyordum ya.
Öyleydi herhalde. Aynen. Ama genelde bunların şimdi fabrika çıkışlı olduğu için lastikleri de öyle. Kayışları da öyle. Hep dandik basıyorlar. Basıp geçiyorlar.
Ya geçen gidiyordum ya, fren sıktığım zaman kayıyor arkası.
Tabii biz bunu ilk bayiden çıkardığımız zaman da frene bastığımda hissetmiyorum bile. Niye? O kadar asfaltı yalıyor ki fren tutuyor tutuyor ama yeri tutmuyor.
Hmm, anladım. Bir şey, arka ışıkları, sinyalleri falan gösterelim Hamza. Sinyalleri göstermedik herhalde. Gel şöyle.
Bu arkası led değil. Arkası hariç her taraf led değil mi?
Aynen.
Frene bas bırak, bas bırak, bas bırak. Tamam. Şu sinyal ver bakalım. Sinyal ver Hamza. Bu şekilde. Ön tarafa bakayım Hamzacığım. Tabii gece bunlar daha belirgin.
Yani hız olarak mesela diğer motorlara 50 cc'li Mondial'lere göre mesela Tab ve 50 Revival'e göre daha seri motor.
Hı hı.
Yani bu güçlendirilmiş bir de. Yani ne yapmıştık biz buna? Ekstra 500 TL mi vermiştik?
Şundan bahsedeyim. Bak motor 7000 TL. Ben 6.5'a aldım. Artı 500 vererek hızlandırdım. Hızlandırdım ama bana 80'lik silindir takacağız dediler.
Kalkışta çok hızlandı.
Ama ben burayı kendim söktüm, buradaki paketi. Burası sökülmemişti. Ha, bana sonra dediler buradan işlem yaptık. Hatta ben sırf buradan işlem yapsınlardan yani emin olmak için gittim 50'lik bir silindir veren dedim ki bunun içinden söktüğünüz silindiri bana verin dedim. Ki anlayayım buraya 80'lik takıldığını.
Aynen.
Yani bana başka saçma sapan paslanmış bir tane şey getirdiler. Dükkanda zaten dün sana gösterdim.
Aynen.
Paslanmış. Yani bilmiyorum.
Ya da bilerekten mi artık bunun da hani 50 Revival'lere göre 50 Revival'de şey vardı.
Bak.
Bunun şeyini açtığın zaman da bunu açtığın zaman da burada bir kablosu var.
Heh, aynen o önemli bak.
Bu kabloyu oradan çıkardım, 50 kilometre hızı hemen çıkabiliyor.
Bir soketi vardı orada. Oradan
Yani 50 kilometre kısıtlamasını kaldırıyor. Acaba bunda da öyle bir sistem de vardı da bilerekten mi size?
işte aynen 500 TL'ye boşan verdik aynen.
Yok bilerekten ha. Bilerekten motoru güçlendirdik, 80'lik bir şey taktık mı diyorlar acaba?
Yani bilemiyoruz işte aynen. Hani şu an yeni olduğu için bilemiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok.
Acaba öyle bir sıkıntısı mı var?
Yeni olduğu için.
Ya bilerekten öyle kandırıp da insanlara öyle bir...
Ama ben şu eminim buraya bir işlem yapılmadı ama şöyle bir şey var. Bunlar zaten 80'lik bloğa sahip olduğu için orada ufak bir karbüratör ayarıdır, yok iğne ayarıdır, yok bilmem ne ayarı falan filan derken belki iyileştirme yapılmış olabilir.
Ama 500 lira da az para değil yani.
Ha.
Sonuçta bir bisiklet bile alabilirsin yani. Motorsuz bir bisiklet alırsın yani.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Bak o konuda doğru diyorsun. En azından uygun bir fiyata yapsalardı değil mi?
Tabii ki de. Yani 500 lirayı şu an insanlarımız kaç gün çalışıyor ya? Bir hafta çalışıyor. Adam sana küçük bir ayar yapıp 2 dakikaya o parayı alacak. O yüzden uyanık olun arkadaşlar.
Aynen.
En azından 500 TL verip hızlandıracaksanız da bayiden ne isteyin? Hani sen bunu hızlandırdın, parçasını söktün, bari o parçayı isteyin. Öyle yapın.
Ben istedim ama hiç değişen bir şey olmadı. Hani bana demiyorlar ki lan oradan işte bak bana desinler ki lan bu zaten 80'lik silindire sahip.
Sonuçta isteyin, zarar etsinler.
Biz bunun içinden parça çıkarmayacağız. Ya bana şurada işlem yaptık dediler. Burada işlem yapacağız deyin.
Ben hiç inanmıyorum ama fasofiso bence. Orada bir kabloyu çıkardılar.
Ya boş ver ama sonuçta şu an hızlandırıldı ama bazı arkadaşlar izliyorum ben yine YouTube'da. Hani bunun orijinal hali diyor mesela. Hani orijinal hali hızlı gidiyor zaten diyor mesela.
Aynen, orijinal zaten hali hızlı gidiyor ama.
Hani orijinal hali zaten hani şimdi ben bunu direkt alırken hızlandırdığım için orijinal halini bilmiyorum aslında. Orijinalini bilmiyorum arkadaş ne kadar gittiğini ben. O konuda da bir şüphem var aslında.
Ama görünüş olarak baktığın zaman yakışıklı bir motor ya. Hani bak biz iki kişi biniyoruz.
Ya renk olarak da başka markalarda yok kolay kolay bu renkler.
Ben 100 kiloyum, eşim 55-60 arası falan.
Ya bu zaten nasıl bir motor biliyor musun? Üstüne yükleyebildiği kadar yükle, kolay kolay bozulmuyor yani.
Rahat gidiyoruz yani iki kişilik.
Ben aynen öyle.
Yani yokuş bile çıkıyoruz baktığı zaman, biliyor musun?
Çok güçlü, kalkışta çok güçlü.
Yani birkaç saniyede direkt 40'a 50'ye çıkıyor değil mi?
Vespa'lar da çok güçlü motor ama hakkı değil mesela, paralar çok pahalı.
40'a 50'ye hemen çıkıyor.
Tabii tabii.
Ani ani oluyor. Bu herhalde yani şöyle gösterelim, buradan bir şey gözüküyor mu?
Çok ani kalkışı var, çok seri. İlerleyen zamanlardaki videolarımızda bunun otobanda ya da boş yollarda şeyini de göstereceğiz.
Bak bahsettiğimiz kilometre terinin diğer ucu mesela. Bu oradan şöyle 10 santim falan kırılmıştı şu aşağıya doğru. Ondan sonra başka aklımıza gelmeyen bir şey var mı Hamza?
Şu anlık yok.
Hani sizin kafanıza takılan şeyler olursa yorum olarak yazın. Biz cevaplayalım. Kullanıcı yorumu önemli çünkü benim için. Mesela
Videonun altına yorum olarak paylaşın iyi kötü olan şeylerimizi. Ondan sonra belki yorumlara karşılık veya bir video çekerek size yanıt olarak geri dönüş yapabiliriz.
çok zor olursa o şekilde yaparız.
Aynen öyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Aynen. Yani genel olarak memnunuz, değil mi?
Aynen. İlerleyen zamanlarda her marka, her tarz motor için çekimlerimiz ve videolarımız gelecek.
Aynen, birkaç gün sonra sen de bu motordan alacaksın zaten.
Aynen. Bu motorun mavisini alacağım.
Bu motorun mavisine bakıyor. Önceden Mondial Revival 50 kullanıcısıydı.
Biz zaten bir senede şu an 6 tane motor değiştirdik değil mi kardeşim?
Bakalım. Hı hı. Hepsini de aynı yerden aldık. Şu an reklam yapmayalım ama.
Aynen öyle.
Bilmiyorum, genel olarak iyi ama şunu söyleyeyim ben. Bak 50 cc'lik motorda istop ediyor olayına takılmayacaksın. Yok oradan ses geliyor olayına takılmayacaksın.
Ya zaten aynen öyle.
Alacaksın bunu u yana bu yana ayağın. Mesela bu motoru ben ayak altı olarak bunu aldık mesela. Hani hem eşim öğrensin dedim hem ayak altı yana bu yana gitmek için.
Mondial 50 Revival'de mesela hiç dip gazla, hep dip gazla mesela 80 kilometre gittim mesela onda.
Hı hı.
80 kilometrenin sonunda motor ne yaptı biliyor musun?
Hı.
Motor şey yaptı, kendini kısıtlamaya mı aldı bilmiyorum ama artık boğuldu, çekmemeye başladı. Yani kendini istop ettirdi bilerek. Yani gaz ve yemedi. Sağa çektim.
Hı.
Dinlendikten sonra bir daha başladım. Yine eskisi gibi devam etti. Mesela bunlarda böyle bir beyin mi var artık bilmiyorum da bir artık hararet mi yükseldiği zaman da kendini artık otomatik şey yapıyor.
O neye benziyor biliyor musun? Hı hı.
Sistemsel mi artık? Kendini kısıtlamaya alıyor.
Ama iyi bir şey bence ya.
Bence o çok iyi bir şey.
Bence iyi bir şey.
Tabii motoru yakma olayın da var.
Bence de iyi bir şey. Çünkü sen ne zaman duracağını bilmiyorsun çünkü sen.
Aynen. Ben buradan Şile'ye gitmiştim. Sultanbeyli'nden Şile'ye. Bir de nereye? Darcık Barajı'na mı ne gitmiştim balık tutmak için.
Hı hı.
Yüklemiştim de yani bayağı. O halde mesela o kadar yokuş çıktık indik mesela dayandı. Bir de yani 50 cc'lik olduğu halde bir marşta 80 kilometre yol yaptım yani. 80 kilometre. Bir günde mesela ben bunda bir günde kaç?
Allah. Hmm.
300-350 kilometre yol yaptığımı biliyorum 50 Revival'le. 350 kilometre. 50 cc'ye göre çok iyi bir şey yani bence. Ya uzun yola bile gidilebilir ama dinlendirilerek. Dinlendirilerek yani.
En az bir 100 kilometrede bir dinlendirebilirsin yani. Abi bir de 60-70'i geçtikten sonra yani 70-80 yapacaksan o motoru kesinlikle dinlendirmen gerekiyor 50-60 kilometre sonra.
Ya zaten ben ona dikkat ederim ben olsam.
Ama 50 kilometre hızlı gidiyorsan 100 kilometre, 130 kilometrede de bir dinlendirebilirsin.
Hı hı.
Çünkü yorulmuyor motor.
Bunu da sökelim. Şunları da sökelim ya, ben hani bir tanıtım yaparken sökeceğim demiştim de.
Sökeriz, onlara acele etmesine gerek yok.
Bunu çünkü alalı 2 hafta oldu. 2 haftadır böyle duruyor. Sökelim ya. Işıklar belli olsun. Bitirelim mi Hamza?
Bitirelim.
Unuttuğumuz başka bir şey. Gerçi yorumlarda siz ya bize sorarsanız biz yardımcı olmaya çalışacağız.
Yanıt olarak geri dönüş yapacağız.
Yani yardımcı oluruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatıyorum. Daha iyi videolar karşınızda olacak ilerleyen zamanlarda.
Kendinize iyi bakın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.